Herkese selam, ben Numan. Maalesef ki bugün güzel bir videoyla veya eğlenceli bir videoyla karşınızda değilim. Çünkü maalesef ki ekibim olan insanlar beni arkamdan bıçakladılar. Özellikle Erva isimli sayısı tarafından maalesef ihanete uğradım. O yüzden bu video aslında bir açıklama videosu olacak. Bu videoda bana yaptıklarını ve birkaç şey daha anlatacağım, değil mi? <laughs> Saklanmayan çıkış. <laughs> Yapmak ne kadar zormuş orada. Vallahi roleplay yapamadım ha. Tipler aa! Şaka bir yana tabii ki aslında ekip bana ihanet etmedi. Çok daha garip bir şey oldu. Keşke ihanet etselerdi. <laughs> Bugün sizlerle birlikte ismi çok ilginç olan ve takipçimin benim için yapmış olduğu bir oyun oynayacağız. O zaman size hızlıca bir oyunun ismini göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi ismi parantez içinde NUMACHER ve Ervanın Hayinliği Part iki olan bir oyun buldum. Ve size yemin ediyorum ki bu oyunu nereden buldum ve nereden bir linkini buldum hiçbir fikrim yok. Ya büyük ihtimalle böyle bir takipçim bana linkini bir yerden attı. Mail olur, Discord olur bir yerden. Ben de öylesine kaydettim. Ya da random bir şekilde buldum. Gerçekten çünkü bu oyunu nereden bulduğumla alakalı hiçbir fikrim yok. Ve gerçekten de oyun ismi o kadar ilginç ki bir denemek istedim ya. Gerçekten de şu arkamdaki varlık bana ihanet mi etmiş yoksa etmemiş mi bunu öğreneceğiz. <laughs> Konu hakkında bir, bir şeyler demek ister misiniz? Bu sarı kafa. He? Çabuk konuş. <laughs> Avukatımı istiyorum yazıyor ya. Artık avukatım benim takipçilerim. Artık bu videonun yorumlarında Ervan'ın masum olup olmadığını hep birlikte tartışacağız. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Videonun başında birazcık böyle role play'imsi bir şey yaptım ya. Harbiden de bu videoda ekibin bana ihanetlerini düşündünüz mü? Lütfen onları yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü gerçekten uğraştım o roleplay için lütfen. Hadi bakalım o zaman artık başlayalım, bakalım neler bekliyor bizi. Ve evet, oyunumuz burada. İsmi gördüğünüz gibi parantez içinde NUMACHER ve Ervanın Hayinliği Part iki. Şimdi bu Part iki olduğu için ilk başta bir Part biri bulmaya çalıştım ve arkadaşımın profiline gittim. Ama maalesef ki baktığım zaman Part bir hiçbir zaman olmamış. Yani direkt olarak Part ikiden başlıyor. O yüzden hangisiyle başlamam gerekiyor hiçbir fikrim yok ama bugün bu arkadaşımızın yaptığı oyunları oynayacağız. Evet. Biraz garip bir video. Hadi bakalım, <laughs> gerçekten şu an özellikle bayağı bir merak ediyorum. O zaman şöyle yapalım. Bu oyunu biraz daha böyle ortalara saklamak istiyorum. İlk önce diğer oyunlarına bakalım ve belki de böyle Part birde bulmuş oluruz. İlk oyun o zaman NUMACHER Dövüş Savaş oyunu olsun. Bu baktım ama <laughs> kapak fotoğrafı gerçekten bayağı bir korkunçmuş. Ve beş Robux karşısında küçük güncelleme istiyorum diye Game Pass'ler falan var. İlginç. Hadi bakalım girelim, nasıl bir şeymiş. Bu update gelmiş bak şimdi gördüm. Gibi tuvalet ve Halloween update gelmiş abi. Aha ne oluyor? <laughs> Aha. Abi nereye geldik? Çok garip bir yerdeyiz şu an. Bu arada e, oyuna başlamadan sormuşum. Eğer daha fazla bu tarz sizin yaptığınız oyunları oynamayı istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız isteyip istemediğinizi anlamış olurum. Ve şimdi burada bir NUMACHER var. Hemen bir konuştuğumuz zaman merhaba. Bu oyun oyun tek kişi yapmış ve Pro X D tarafından yapılmıştır. NUMACHER özel yapılmıştır. Tamam, eğlen eğlenceli o, abi Pro X D kardeşim. Yani benim Türkçem kötü ama <laughs> vallahi. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Eğlenceli olacağız diyoruz ve başlıyoruz abi. Hadi bakalım. Ne oluyor be? Aa, öldüm. Hani eğle, el, eğlenceli olacaktı? Elimizde şimdi bir kılıcımız var. Bir M P beşimiz var. Bir de tabancamız var. Buna vurabiliyor muyum şimdi? Aha vuruyorum. Vur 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 vur. Ne oluyor abi ya? Allah. Kaç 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 kaç. Oyunun amacı ne bilmiyorum. Bizimkiler mi bana sıkıyor? Başkaları mı sıkıyor? Hiçbir fikrim yok. Abi bu, dur. Bir, ara, arabaya bineceğim ben abi. Arabaya binip kaçmak istiyorum şu an. Bas. Bas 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 bas. Tamam. Halloween End gibi tuvalet update buradaymış. Sırasında arabama ne oldu ya? Arabam silindi. Dur bakalım. Okları takip edeceğim şimdi edebilirsem. Hemen şöyle soldan gidiyorum. Sonra bak ileride bir şey var aslında. Ben korktum, oraya gitmeyeceğim ben. Ben buradan devam edeceğim abi. Burada şehir harbiden <laughs> bayağı büyük sanki ya.
Bu ne be? Eren'e ne oluyor? Eren düşmüş burada. Aha arabam silindi abi. Ne oluyor hiçbir fikrim yok ama bir yere gitmeye çalışıyoruz şu an. <laughs> Bu ne biçim boyun be böyle? <laughs> Yani bu oyun böyleyse Ervan'ın bana hainlik yaptığı söz edilen oyun nasıl gerçekten bayağı bir merak etmeye başladım şimdiden. O, o ne be, orada birisi var? İnsan mı o? Abi Madara geliyor. Vallahi Madara geliyor. Madara edecek bizi. <laughs> Kaç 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 kaç. Oyun amacı ne anlamış değilim bu arada. Yani dolaşıyoruz falan ama yani niye dolaşıyoruz? Şu an bir okula geldim. Ben en başa döneyim bence ya. <laughs> Burada pek bir şey yok gibi. Ana benim karakteri bile öldürmüşler. Ayıp be kardeşim. Sanki bu map başka bir oyunun map'ine benziyor. Tam olarak hatırlamıyorum. Böyle bir oyun sanki map'i hatırlıyorum çünkü böyle bir map olduğunu ama hangi oyunu bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Anlaşılan bu oyunda çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. O zaman siz bir sonraki oyunumuza geçelim. Bu sefer de NUMACHER Tycoon en güzel isimli oyuna bakalım. Şimdi açıklama kısmına baktığınız zaman NUMACHER abi senin hayranınım. İnşallah beğenirsin oyunu. Eyvallah kardeşim, hadi bakalım girelim nasıl bir oyunmuş. Ve aha girdik, ne oluyor şimdi? Tamam, dört farklı burada Tycoon'ımız var anlaşılan. Hadi ben burayı almak istiyorum abi. Ben ben buyum. Ne oldu şimdi? Aha buradan başlayacağız anlaşılan. Bakalım. Yani oyuna acaba eklenti olarak ne eklemiş ona bir merak ediyorum açık konuşmak gerekirse. Hemen şöyle birazcık e, para kasalım şuradan abi. Bayağıdır Tycoon girmiyorum ama özlemişim. O nasıl Tycoon ya? seksen beş dakikada gidiyorlar, şuna bak. Umarım iyi para veriyordur. Dur bakayım. Oo, oo tamam tamam hop hop hop. Abi paramı çaldı Erva. Harbiden hainmiş. Abi bu adam harbiden doğru söylüyormuş. Paramı çaldı az önce. Baksana on sekiz paramı çaldı. Hain, geri ver. Utanmadın mı be? Oh diyor bir de ya. Haram zıkkımaz. <laughs> Ayıp be ya vallahi. Abi helal olsun Pro X D, D X bilmem bir şey arkadaşımız harbiden doğru biliyormuş. Erva hainmiş abi. İşte koynumuzda yılan beslemişiz, haberimiz yok be. Aa, bir şey diyeyim mi? O kadar çalıyorlar ki hiç param yok şu an. <laughs> Ayıp be. Ama sen bu oyun maalesef tamamen toolbox olduğu için çok fazla ekstra bir şey yokmuş. Sadece şurada bir benim karakterim var. Bir şey yazıyor mu diye bakacağım. Yazmıyorsa da direkt olarak artık Erva'nın hainliğine geçeceğiz. Hadi bakalım. Ve aynen burada bir şey yazmıyormuş zaten. O zaman hazırsınız. Hain Erva'nın hikayesini bir de kurttan dinleyeceğiz. Bakalım neler olmuş. Ve evet oyunumuz aha da burada. Burada çok korkutucu bir radyo yazısı var. <laughs> Ve burada başkan oldum diye bir de fotoğrafımı koymuş benim videolardan. Açıklama kısmında da gizli yerler ve gizli seni izleyen... Ne? Gizli yerler ve gizli seni izleyen olabilir. Dikkatli bak etrafa. Ya devreyim böyle üç kez devrik cümle falan konuşmuş. <laughs> Helal olsun valla. NUMACHER Kral gizli son ve gizli daha fazlası yakında oyunda ol... ol... Benim, ben mi okuyamıyorum yoksa harbiden yazıda mı bir sıkıntı var? NUMACHER Kral. Gizli son ve gizlisi daha fazlası. Yakında oyunda olan gizemlere bak. <laughs> Geldi Başkan Orman. <laughs> İpucuna iyi bak. Daha fazlası da var, araştır. Tamamdır kardeşim. <laughs> Ve bir tane gör U yazan bir başarımız varmış. <laughs> Abi. Hadi bakalım başlıyoruz. Yemiyorum var ya. Game Pass kısmı daha da korkunç abi. Bu benim harbiden bir tırsıtma da değil yani şu an ama. Hadi bakalım gireriz. Evet. Aman aman ne oluyor? Ne oluyor? Bir taka toka taka toka bir şeyler patlıyor. Tamam burada ben varım abi tekrardan. Araya bin. Erva'yı bulacağız diyor. Tamam. Gel arabaya diyorum ben de. Gel arabaya ve gel Erva'yı bulacağız abi. Erva sanırsam hainliği yapıp kaçmış. Şimdi Erva'yı bulmamız lazım da kim egzoz patlatıyor ya? Pata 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 pata. Aha ben bunu söyleyeceğim. Uy güzel araba tamam. Şimdi Erva'yı bulmamız lazım anlaşılan. Fatih'in elinde niye dört lavhası var ya? Erva sen gelme, sen ı, hainsin. <laughs> Erva Fatih bana niye vuruyor? <laughs> Aa öldüm.
Hain Erva. Kesin o yaptı. <laughs> Abi bizler o kadar hiç Roblox'ta araba sürmemiş ki hiçbirini süremiyorlar. Kullanmayı bilmiyorlar. Bir de bana bak. Hop. Hadi bakayım. <laughs> Aha burada polis abimiz var. Dur. Merhaba abi. Ya vurmayın, ben ne yaptım size? Bana saldırmayın. Hain sadece Erva değilmiş. Bunların hepsi hain. <laughs> Ya oyunun içinden geçtiler resmen ya. Kaç kaç vallahi bunlar. Deli manyağa bak, manyağa nasıl da kovalıyor beni. Sen en son ehliyetten kalmadın mı? He? Ehliyetten kalanlar benimle konuşmasın Niyet. Lütfen gider misin? <laughs> Şimdi dur, şuradaki bir polisle konuşayım artık lütfen. Merhaba abi, ne diyorsun şimdi sen? Buradan geçemezsin, kötü şeyler olmuş, araba geçişi yasak. Umurumda değil, geçeceğim ama Y ile değil. Hadi bakayım. Değil, umurumda değil, adam olun. Ben bad boy'um, buradan geçeceğim. Hadi bakayım. Ne yapıyorum ben, polis arabasını kaçırmışsın. Gel bakayım, heh, tamam. Aa ne olmuş be burada? Ana. Hayda. Burada hiç iyi şeyler olmamış harbiden. Ağaca çarpmışlar. <laughs> Aklıma bir şey, neyse. Ee, burada yıkılmış bir bina var. Bu ne abi ya? Ev yanıyor. Dur bakayım, şu orman diyordu. Geldi başkan ormanı diye bir şey vardı galiba. <laughs> Oraya da bakalım abi. Hadi gel bakayım. Sen mi hep bana saldıracaksın he? Gel buraya gel. Gelin hepiniz. <laughs> Dur. Gizemi çözmemize lütfen yardımcı olun, tamam mı? Şimdi Erva hain mi değil mi bunu anlayacağız. Fatih ama sen hainsin harbiden. Onu öğrenebilirim galiba. <laughs> Aha Erva burada oturuyor. Hain! Hain! Ana gerçek Erva'ymış. Ben bunu şey sanmıştım. Oyunun kendisi koyduğunu falan sanmıştım. Harbiden gerçek <laughs> ya! Ya bütün ekibi kovuyorum. Yeni ekip arkadaşlar aranır. Her video başına tom, tombik döner ısmarlayacağım. <laughs> Gelme buraya, kaç. <laughs> Ya bana bırak. Ehliyetten kalanlar benimle konuşmasın. Ehliyetten kalanlar lütfen benimle konuşmasın. Gider misin buradan? <laughs> Abi bu ormanın derinliklerinde baya baya bir şey var harbiden. Hala beni kovalıyor. Farkında mısınız? Gel buraya gel. Ya yeter. Heh, sonunda geldim buraya ya. Sıra lütfen bana saldırma. Bak arkasına saklanmışsın zaten adamın. Şimdi ne diyor bu adam mesela? Burada ne olduğunu bilmiyorum ama birkaç gündür değişik şeyler oluyor demiş. Ben de bilmiyorum ama biz de farkındayız. Biliyor muyum, farkında mıyız? Ne oluyor abi bu nasıl? <laughs> Harbiden Pro X'te. Aynı kadar yaşıyoruz. İkimiz de Türkçesi yok. <laughs> Tamam, anlaşılan ormanda bir şeyler var galiba da. Ya bu niye, niye böylesin sen ya? Allah Allah, rahat duramıyor çocuk ya. <laughs> Galiba ehliyeti hakkında dalga geçince biraz sinirlendi. <laughs> Ya yemin ediyorum maymun gibi dövüşüyoruz şu an ya. <laughs> Hepsi hain bunların. Yeni bir servere geçtim. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder ya? Hemen şöyle muz arabama bineyim abi ya. Heh, şöyle ya rahat rahat takılmak istiyorum abi. Mis gibi bak. Oh tasa yok. E, Nihat yok diyecektim. Nihat geldi. <laughs> Şimdi dur bakayım. Hikayeyi çözmeye devam etmemiz lazım abi. En son ormana gelecektik. Bakalım ormanda neler bulacağız. Bakalım şimdi. Söylenene göre bu orman on beş milyon yıl önce terk edilmiş. Ama içinde bir Amogus mu var? O ne be? <laughs> Bu ne abi? Aa kan var. Bu ne ya? Amogus arabada var. Allah Allah. Dur, aha şurada bir şey var valla. O ne be? Abi Ege'nin karakterini arıyor burada. Ege var. Ege sen de mi bu işin içindesin yoksa? Ha? Dur bakayım ne diyorsun? Erva kaçırıldı. Onu kurtarması sen bulursun. Tamam bulacağım onu. Ya ben niye Erva'yı kurtarıyorum? Bazen burada bir tane noob'un içinden geçmişler. Allah inşallah benim de sonum böyle olmaz. Hadi bakayım. Erva'yı kurtarmaya gidiyoruz abi. Hain Erva'nın yani...
İşte arkadaşlarımın değerini bilin be. <laughs> Ne oluyor şimdi abi? Nereye geldik? Aha Fatih de var burada. Ne oluyor ya? Hepsi Numacher'i bulmalısın diyor. Portal buldu ışından. Tamam. Okey. <laughs> Kapıyı aç. Ne oluyor şimdi? Allah. Bu ne be? Motorla mı kaçacağım şimdi? Allah. Abi dur, motor kullanmak çok zor galiba. Ah, ah, ah. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Motor çok iyi kullanılmıyor sanki. Abi Nihat bu. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Kabus geldi ya. Yapma. Dur açıklayalım. Bekle. Anlaşalım. Gel anlaşalım. Gel anlaşalım. Bak sen elindekini indir. Elindekini indir. Anlaşalım be. Bak elindekini indir. Ne istiyorsun benden? Ne yaptım ben sana? He? Özür dile. Özür dilerim. Helal Fatih. Adamımsın Fatih. Aaaa! <laughs> Erva bak, hain olabilirsin ama lütfen bana saldırma. <laughs> Bütün ekip dağılacak bu videodan sonra, yemin ediyorum. <laughs> Gene geldiniz. Gene geldiniz. Hayır. Hayır. Gelme. Hayır. Lütfen. Hainler. Hainler. <laughs> Nasıl da geliyorlar? Havaya vura vura geliyorlar resmen. Yardım edin. <laughs> Yardım edin, yardım edin. Allah'ım. Hayır, çok korkunçlar. Hadi kaçabilirim. İnanıyorum. Nasıl bunlar benden daha hızlı ya? Bunlar niye benden daha hızlı? <laughs> Labirente girdik. O ne be? Orada bize bakan bir şey var. Bu ne abi, sen nereye bakıyorsun? Aa saldır. Vallahi saldırıyor bizimkilere. Abi nerede bu? Yalvarırım bana bir şey yapmayın. Allah ne oluyor? Öldüm ya. Hainler tam liste. Şöyle göstermiş olayım. <laughs> Baba ne yapıyor baba? Gene anlaşalım. Hep, hep herkesten özür dilerim ben. Herkesten özür dilerim ben. Lütfen anlaşabilir miyiz artık? Bütün hainler toplandık. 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 Erva hain Erva. Bak dur. Korkunç şey seni. Mu- mu- muz kafa gibi ama çakma muz. <laughs> Erva Fatih aynı anda saldıralım mı? Bir, iki. Şakaydı Fatih. Fatih şakaydı. Fatih şakaydı. Ya yemin ediyorum, ilan veriyorum. Yeni ekip arkadaşları lütfen insan olsun. <laughs> tek, tek kriter bu. <laughs> Dur bakalım şimdi ben arayacağım harbiden abi. Şimdi burada bir tane portal bulmamız lazım şu anlaşılan. Abi o kadar karışık bir yerdeyiz ki şu an. Aha bir şey var burada. Allah adammış. Ya ben de bir şey sandım ya. Portal sandım, değilmiş. Eren dikkat et, yaklaşmayalım birbirimize, yoksa birbirimize vuruyoruz lütfen. Aha portalın şeyi burada abi. Bu ne ya? Portal burada işte. Dur bakayım. Aha vallahi girdim. Allah! Aha! Dur heh girdim. Aha selam yolcu, ne oluyor be? Aman aman nereye geldim? <laughs> Bu ne be? Kimin doğum günü pastası bu? Bir de bu arkadaş kim? Fatih mi bu? <laughs> Ne yapıyoruz şimdi abi burada? Ne yaşıyoruz abi biz? Bu ne be? Örümcek sandım. <laughs> Çok garip şeyler oluyor burada harbiden. Yani nasıl bir oyun bilmiyorum yani. Ervan'ın hainliği ne zaman gelecek onu da bilmiyorum ama. Şöyle dışarıdan baksam bak kapıyı kapatmış burada blokla. Onu anladım şimdi. Ne? Mert oğlum bak diyor, hayırdır? <laughs> E abi burada hiçbir şey yok ki. Aa adam var. Adam var burada. Adam var burada. Adam var. Adam var. Adam var. Allah öldüm. Allah'tan checkpoint var. Aha Ervan Sasan bir şey bulmuş. Ne oldu? Nerede? O ne be harbiden? Orada bir şey var. Aha bizimki orada ama Nihat nasıl geçti ki oraya? Barış var orada. Abi o ne? <laughs> Orası nasıl gittiniz oraya? Aha Sasan bulduk abi. Bu ne? Ee? Aha ışınlandık harbiden bir yere. Dur burada bir ışınlanma bir şey var abi. Aha vallahi geldik. Bu ne şimdi? Burada Eren'in karakteri var. Ben varım. Nihat var. Yok Nihat kendi şeyiymiş. <laughs> Pardon bir de Barış var. Barış ne diyor? Erva hainmiş. Buna inanmak zor ama hazırım savaş başlayacak diyor. Aha hayda.
Erva düşmanlardanmış. Saldırın Erva'ya. <laughs> Abi bu ne biçim bir oyundu ya. Ama harbiden yapana helal olsun abi. Vallahi bu garip oyuncunun arkadaşınızı ödüllendirmek istedim ama Robux'um kalmamış arkadaş. Vallahi şu an hesabımda toplamda on yedi Robux var. Onun da hepsini arkadaşımıza bağışlayacağım. Maalesef şu an hesabımda çok fazla olmadığı için en fazla bu kadar yollayabilirim ama gerçekten eline sağlık diyelim. Ervan'ın bize hain olup olmadığını kanıtlamış oldu. O zaman isterseniz yavaştan videomuzu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamsız beğenerek abone olmayı gösterirsiniz. Başımın anda haber almak istiyorsanız da bildirim hepsini ekran çeken diğerimizi izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.